Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. İşimizin başındayız. Sizlerden haber bekliyoruz.
Nasıl yani?
Valla ben yardımcı olmak istiyorum. Bu sezon onlara ayırdım.
Evet.
Karın dokluğuna çalışıyor gibi bir şey oldu. Bunu değerlendirsinler yani.
Bu fırsatlardan yararlanabilir miyiz? Bilgi alabilir miyiz?
Vallahi her şey baştan almış gitmiş zam yapacağım. Herkes elini çabuk tutsun.
Evet.
Bu kadar yani.
Kampanyanı bize bir anlatır mısın abicim?
Kampanya nasıl anlatayım kardeşim? Herhangi bir değişiklik yok. Şu yumurta 5 TL, 12 tane döllü yumurta. İstediğin renkten ırktan var.
Evet. 12 tane yumurtayı 5 liraya Türkiye'nin her yerine yolluyorsun.
Evet.
Doğru mudur abi?
Aynen öyle. Kırılmadan.
E abi sen ne kazanıyorsun ki bundan?
Hiçbir şey.
Sen gönül dostluğu muhabbet kazanıyorsun.
Ya söylüyorum ya, bu sene onlara çalıştım dedim ya.
Dost kazanıyorsun. Yemi kaça aldık Allah için?
160 lira.
160 liraya 50 kilo yem aldık. Doğru mu?
He, git gel 200 lira.
Peki hangi ırklar var elinde abi?
Japon, Jumbo, Kıbrıs, albino, Çin. Çin şu anda gürke yaptı. Yumurtaları kestiler.
Evet.
Çin'i gönderemem. 1-2 hafta ama diğer yumurtalarda sıkıntı yok. Japon, Jumbo, Kıbrıs.
Peki sende renkli renkli bıldırcınlar varmış abi duyduğuma göre.
Hepsi de var.
Böyle güzel erojman renkler varmış.
Hepsinden de var. Ha. Aynen öyle. Hepsinden de var. Ya
Mesela onları merak ettim ben bir göz. Aa bak bu çok güzelmiş ha.
onlar da mı? Benim işim bu arkadaşım.
Bu cidden çok güzel.
Ha.
Mesela bunlardan istesem özel olarak yollayabilir misin bana?
Ayrıca özel olarak göndermem de karışık yumurtanın içine hepsine karışık gönderiyorum.
Zaten hepsinin içinde var değil mi? Bak şurada da güzel kuşlar varmış.
Aha, hepsi güzel. Benim işim bu arkadaşım. Ben kötü iş yapmam.
Çinlerin de var ama gürk yattığı içine.
Hı hı. Evet. Yumurtayı kestiler.
Onlara da bir bakayım ufaktan ne durumdalar. Aa bak bunlar da güzelmiş ha. Peki yumurta alacak arkadaşlara bir tavsiyen var mı abi?
Ya bu durumu, bu fiyatı, bu fırsatı değerlendirsinler diye düşünüyorum. Yani bu fiyat uzun süreli gidemez. Götüremem. Yani zam yapacağım.
Evet.
Onu söylüyorum ha.
Çünkü yeme zam geliyor değil mi? Bak yeni yeni yumurta geldi.
Her şeye.
Bak şurada gördüm.
Ha.
Geçememiş. Bunlar Cumuka'nın kafesi değil mi bu arada?
Evet.
Şöyle alayım. Maşallah yumurta geçmiyor abi. Senin yumurtalar Cumuka'nın şeyini standartını bozmuşsun sen ya.
Evet.
Altından geçmiyorlar.
Valla ben diyeceğimi dedim. Aylardır, günlerdir söylüyorum.
Evet.
Yani bu ayın sonunda kampanya mampanya kalmaz bu gidişle.
Ya bizlik bir şey değil değil mi? Sürekli Cumuka'nın Allah için şu Cumuka'nın 5 katlı bir kafesine bir baksınlar.
Olay bizi aşmış her şey.
Ne kadar arkadaşlar 2,5 milyara dayanmış neredeyse.
He. Kargosu havalesi de yok daha.
Sen 5 lira yerine kaç tane yumurta satacaksın da 2,5 milyar toplayacaksın ya.
Makine niye söylemiyorsun? 3 milyar olmuş 120'lik, 2 milyar 750. Kargosu havalesi 3 milyar.
Değil mi?
Yani 120'lik makine 1 milyar diyor.
Maşallah abi sen de büyütmüşsün yavaştan.
Ya artık böyle ne bileyim.
Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Durum bundan ibaret. Çok acıktım, kaçıyorum ben.
O zaman bitirelim.
Aha.
Sana da teşekkür ederiz güzel videon için.
Ben
Şu iki yakışıklıyı da bitireceğim ben bugün.
Aha.
Bunlar Çanakkale'de bizim gazilerimiz, şehitlerimiz.
Ecdatlarımız.
Bunlar her zaman başımızın üstünde yerleri var.
Hı hı.
Allah topraklarını bol eylesin.
Ha, mekanları cennet olsun.
Bereketli eylesin. Mekanları kesin cennetlik onlar.
İşte 15'te o oğlum. Ey 15'te 15'te.
Değil mi? Ey 15'te 15'te.
Ha. Ha.
Kurban olurum ben onlara. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Çok acıktım arkadaşlar. Bayılacağım, kaçıyorum. Şeker, tansiyon tavan.